Veri Tabanı Programlama Ünite dört Özet. Pasif ve aktif veri tabanları arasındaki farkları tanımlamak. Bu ünitede, bir veri tabanındaki veri bütünlüğünün önemi ele alınmıştır. Veri bütünlüğünün sağlanabilmesi için veri tabanının aktif veri tabanı olması gerekmektedir. Eğer bir veri tabanı, sorgulamaya gerek kalmadan kendiliğinden otomatik olarak tepki üretebiliyorsa, bu veri tabanı sistemi aktif olarak kabul edilir. Aktif veri tabanı sistemlerinde, belirli kurallar tanımlanarak veri tabanının belirli durumlara otomatik tepki vermesi sağlanır. Bu sayede daha güçlü ve dinamik uygulamalar geliştirilebilir. Veri bütünlüğünün önemi ve gerekliliği. Veri tabanındaki veri bütünlüğü açısından, tablodaki sütunlara doğru ve tutarlı verilerin girilmesi tek başına yeterli değildir. Örneğin, bir tabloda veri silindiğinde, güncellendiğinde veya ekleme yapıldığında, bu değişikliklere bağlı olarak diğer tabloların da güncellenmesi ve değiştirilmesi gerekebilir. Dolayısıyla veri bütünlüğü, yalnızca girilen kayıtların doğru ve tutarlı olması değil, tüm tabloların ve içerdikleri kayıtların birbirleriyle uyumlu olmasını da kapsar. Özetle, veri bütünlüğü, bir tabloda güncelleme, silme veya ekleme işlemleri yapıldığında, diğer tablo veya tablolardaki verilerin de tutarlılığını korumasını garanti altına almayı ifade eder. Veri bütünlüğünü sağlamak için kısıtlayıcılar ve tetikleyiciler kullanmak. Veri tabanı sistemlerinde veri bütünlüğünü sağlamak için kısıtlayıcılar ve tetikleyiciler kullanılır. Kısıtlayıcılar, constraints. Veri tabanında veri bütünlüğünü sağlamak amacıyla belirli mantıksal sınırlamalar oluşturulmasına kısıt denir. Kısıtların temel amacı, veri tabanına hatalı giriş yapılmasını önlemektir. Ancak kısıtlayıcılar, başka tablolar veya satırlara doğrudan erişemez. Tetikleyiciler, triggers. Bu gibi durumlarda tetikleyiciler devreye girer. Tetikleyiciler, saklı yordamların özel bir çeşididir ve S Q L Server gibi sistemlerde belirli bir eylem gerçekleştiğinde otomatik olarak başka bir eylemin yapılmasını sağlar. Yani bir işlem gerçekleştiğinde, başka bir işlemin tetiklenmesi mümkündür. Kısıtlayıcılar ve tetikleyiciler arasındaki farklar. Veri tabanında veri bütünlüğünü sağlamak için oluşturulan mantıksal sınırlamalara kısıt adı verilir. Kısıtlar, yalnızca tek bir tablo üzerinde tanımlanabilir ve o tabloya özel veri bütünlüğünü sağlamaya yöneliktir.
Ancak, farklı tablolar arasında bir işlem gerçekleştirilmesi gerekiyorsa tetikleyiciler kullanılmalıdır. Tetikleyiciler sayesinde, bir tabloda yapılan değişiklikler diğer tabloları da etkileyebilir ve veri bütünlüğü korunmuş olur.